Kediye atmayacağım.
Hayır, atma kediye. Zaten soğuk. Oh.
Bak, kediye atmadım.
<laughs> Atma anneciğim, o da canlı. Bak üşümüş. Ne oldu, üşüdün mü?
Ama kendi altına girebilirsin bence.
Çok soğuk.
Ama kendine gerek.
Arabanın altına girelim.
Ama kendine.
Biz şimdi annemlere geldik. Kapıda bekliyoruz. Hadi girelim. Şimdi altı kat çıkacağız. Yavaş kızım. Yıkıla yıkıla yürüyor. <laughs> Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Açılışı annemlerde yapıyorum. Şimdi annemlere geldik. Şöyle kar başladı yine, size çekmek istedim. Şu karşılar görünmüyor kesinlikle. Şöyle yakınlaştırayım. Bakar mısınız? Oralar görünmüyor. Bayağı böyle tipi yanıyor. Bir duruyor, bir yağıyor, bir güneş açıyor. Öyle. Hadi bakalım, şimdi biz yemeği hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir yemek yiyeceğiz. Öyle size de yaptıklarımızı çekerim şimdi. Tirit yapıyoruz. Tiriti bilmeyenleriniz vardır belki ama böyle bizim yöreye ait bir yemek. Çoğu yerde farklı farklı yapılıyor. Kimisi tavuklu yapıyor, kimisi etli yapıyor. Biz kemikli etle yapıyoruz arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Öyle daha çok beğeniyoruz. Ben şimdi onları size çekeceğim. Öyle. Hadi bakalım. Şimdi içeri giriyorum. Çok soğuk çünkü.
Gel içeri gel.
Hadi.
Gel.
Hadi yürü.
Kızım. Oh,
Nasıl? Evet, o açılıyor genelde anne ya.
Evet, açılıyor.
Şöyle.
oh çok tatlısın, çok bal.
Fazla sıkı yapmıyorum ki hani içine su alsın diye.
Evet, o zaman daha güzel oluyor.
Hı hı.
Ama ne değil mi?
Bakarız şimdi kızım, bekle.
Zannetmiyorum yoktur. Bu kadar içeriye yağacak kadar olmadı.
Bir ara rüzgarlı yağdı ya belki hani.
Hı.
Oo. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz tirit yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Annem böyle et, kemikli eti kaynatıyor bu şekilde. Sonra o yufkaların üzerine döküyoruz. Arkadaşlar biz buna tirit diyoruz. Şöyle göstereyim size. De bu ısınacak şu anda. Anne sıcak değil herhalde. Biraz donmuşlar değil mi?
Ha, ısıtacağız ısıtacağız.
Evet.
Ya, erken pişirdim ama.
Şöyle sıcak sıcak dökeceğiz. Şu anda ısınması gerekiyor. Tabii annem erken pişirmiş. Böyle. Canımız tirit istedi. Ramazan'dan önce bir yapalım istedik. Annem de sağ olsun çok güzel yapar. Öyle yaptı. Burada da böyle musakka yemeği var. Burada çorbamız. Burada da pilav. Öyle.
Burada da böyle köz patlıcan, köz biberli şey var.
Kırmızı biber.
Salatamız var. Şimdi şu küçük tencereyi çıkarttım, bunu yıkayıp şu büyük tenceredeki yemeği ona koyacağım.
Mutfağa bir güzel mis dedim arkadaşlar. Şey yapacağım, büyük çaydanlıkta bir çay koyacağım. Daha sonra buralarımı süpüreceğim. Çünkü yemek burada yendiği için illaki yerlere bir şeyler dökülüyor. Burayı da süpürüp daha sonra işim bitecek arkadaşlar. Öyle. Şurada Ela'nın da birazcık boyama kalemleri falan var. Buraları da bir toparlayayım. Öyle bir durum güncellemesi yapmak istedim.
Şimdi yanında hemen bir su içeceğim. Trit biraz susatıyor. Ela da içeride bayağı annemleri darlıyor şu anda. Bir gideyim de ilgileneyim. Ne oldu anneciğim?
Anne.
Hı.
Babaannemle teyzem benimle oynamadılar.
Şimdi çaydan önce bir Türk kahvesi hazırlayacağım. Kahve içeceğiz. Şimdi 4 şeker, şekersiz 2 şekerli yapacağım da. Şuraya 3 3 mü yapsam? 1. Çünkü ben bu cezveyi pek bilmiyorum. Şey olmasın. Şimdi 3 tanelik bir atayım. Bakayım 4'e çıkartırım onu. Ha, alacak. 4, 5. Ben o zaman ek. Hemen çayımı da demliyorum. Hiç bekleyemem onu mıy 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 mıy. Çok sabırsızımdır.
Lütfen vereyim. Evet, şöyle tavada kestane yap.
Tabaklara koy istersen Gül.
Tamam anne, göstereyim şöyle. Şöyle tavada kestane yaptık.
Benim tabak koyacağım.
Şöyle bardaklarımızı biz de herkes duble sevdiği için şöyle duble bardaklara koyacağız çayları. Burada da böyle tatlılarımız var. Şimdi ben bunları servis edeceğim.
Yerim seni yakalarsam yaparım seni. Ha. Oy kurban olurum seni yaradana.
Evet, böyle
Ama eniştem biraz demli içiyordu değil mi?
Ha biraz. Birazcık.
pembişim. Babaanne.
Çıkarttık. Oldu mu?
Şundan da doldurayım Cüneyt.
Babaanne.
Aç bir şey var mı? Tuş var mı?
Tuş yok işte, kaydı açılıyor.
Yok değil mi? Ha.
Tuşundan ne işim var?
İlk şey yaptığı zaman burada şey çıkıyor. Reklam çıkıyor. Reklamı atla diyor, atlıyorsun. Buradan böyle gidiyorsun. Şöyle bir şunlara beğeniyorsun her şeyi. Beğeniyor.
Annem bana abone kazanıyor.
Abone oldu. Bugünkü yüklerisi.
Bugün yükledim anne.
He, bugün yüklemişsin.
5'te yayındaydı.
Ha, ben izlemedim bunu ki.
Aha, 5'te yayındaydı.